Trabzonspor Kasımpaşa karşılaşması başlıyor değerli futbol severler. Bakasetas tekrar Yusuf'a. Yusuf ayağının içiyle orta. Bartra yerde kaldı. Kalk diyor Hüseyin Göçek. İşte pozisyon. Marek Hamšík sol kanatta Trezeguet harika bir top attı. Trezeguet Gomez ceza sahası içerisine geldi. Üç kişi var Bordo Mavillerde. Orta kafa vuruşu dışarıya. Bakasetas. Hüseyin Göçek işaretini veriyor. Doğrudan kaleye Uğurcan uzandı, topu kornere attı. Valentin Eysseric vuruyor. Uğurcan topu kornere gönderdi. Marek Hamšík bekletmeden havalandırdı. Trezeguet ceza sahasında, Trezeguet Ertuğrul açıyı kapattı. Trezeguet yerde kaldı. Gözler maçın hakemine döndü. İtirazlar Trabzonspor cephesinde. Faul sonrasında oyunu hemen hareketlendirdi Marek Hamšík. Ceza sahası içerisinde Ertuğrul'la karşı karşıya. Sonrasında yerde kaldı Trezeguet. Bakasetas orta kale sahasına, savunma dokundu. İkinci pozisyon, sert şut dışarıya gitti. Eren Elmalı. Marek Hamšík'i düşündü, pas hatalı. Djaniny gitti, kazandı tekrar topu. Djaniny solunda Trezeguet var. Onun önüne doğru oynadı. Trezeguet kontrol ediyor topu. Trezeguet çevirdi. Yusuf bıraktı. Hamšík vurdu Ertuğrul. Dönen topu alamadı Bakasetas. elli altıncı dakika. Çok etkili geldi Trabzonspor. Oyun devam ediyor. Karşı atak şansı Kasımpaşa için. Uğurcan kalesini terk etti. Boşta kaldı. Selina yine Uğurcan. Oyun sürüyor. Uğurcan kalesine dönme düşüncesinde. Benones baktı kaleye. Benones vurdu, dışarıya attı. İşte Trabzonspor'un gole yaklaştığı an. Marek Hamšík, onun şutu kaleci Ertuğrul.
Pozisyonun devamında da Uğurcan kalesinden çıktı. İki kritik müdahale yaptı. Bruma. Boşta kaldı top. Kasımpaşa atağına dönüştü. Hajradinovic kontrol ediyor, arkasında Djaniny. Pası sol kanada. Ben Ones bekletmeden orta arka direğe doğru Mamadou Fall vurdu. Top oyun alanının dışına çıktı. İtirazlar var bu arada Kasımpaşa cephesinde. Eren. Hajradinovic'ten pas. Şimdi Hadergjonaj. Hemen önünde Valentin Eysseric var. Beş oyuncuyla geldi Kasımpaşa. Pasını aktardı Hajradinovic'e, açıldı ayağından. Hajradinovic. İnanılmaz bir pozisyon. Altı oyuncu birden önde kaldı Kasımpaşa'da. Şimdi Trabzonspor geliyor. Trezeguet sert top. Umut'un önünden geçti. Maxi Gomez yetişmek istiyor. Taç. Şimdi işaret geldi. Anastasios Bakasetas geliyor. Bakasetas vurdu dışarıya. Orta kale sahasına Ertuğrul çift yumruk sekti top. Eren gelişine vurdu. Takım arkadaşından döndü. Gbamin dışarıya. Kale sahasında az önce yaşananlar. Bakasetas. Umut. İki kişinin baskısına rağmen döndü. Çok da güzel bir pas attı. Şimdi Trezeguet. Ara pası. Maxi Gomez. Gomez vurdu, dışarıya gitti. Maxi Gomez. İşareti aldı maçın hakeminden Enis Bardi. Onun ortası. Savunma karşıladı. Boşta kalan top. İkinci pozisyon. Sert şut Trezeguet. Kaleci Ertuğrul. Bardi. Orta. Djaniny'yi düşündü. Karşılayan Sadık. Dönen topları almaya başladı yine Trabzonspor. Abdülkadir Ömür'le geliyor Bordo Mavililer. Bir duvar pası. Daraçı Abdülkadir çevirdi. Kimse dokunamadı. Yunus. Tekrar Hadergjonaj. Sert top. Tunay Daraçı. Tunay vurdu, dışarıya gitti. Tunay Torun. Son bir şans arıyor Trabzonspor. Saatini kontrol etti Hüseyin Göçek. Larsen taç atışını kullandı ve son düdük geliyor Trabzon'da. Maç başladığı gibi bitiyor değerli futbol severler. Golsüz eşitlik bozulmadı Trabzonspor Kasımpaşa maçında.